Ben yılan oldum. Arkadaşlar ben sanırım yılan oldum. O ne lan, küçücüğüm, bu ne? Aa, elma. <laughs> He, bunları yedikçe büyüyorum. Yuh, o ne lan öyle? Arkadaşlar tren miydi o? Benim de diğer yılanlar gibi büyümem lazım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen yemeye başlayalım. Küçücüğüm ben. Yuh, buradaki ne, elmas mı? A- Anam onu da yedim. Ama elmas bana dokunuyor ya. Vallahi mideme dokunuyor. Arkadaşlar sakin sakin ben toplamak istiyorum. Bir çekilir misiniz? Ben zıplayabiliyor mu? Aha, oğlum çok saçma değil mi lan? Yılanlar zıplayabilir mi? Arkadaşlar biliyorsunuz simülatör oyunlarını çok seviyorsunuz. Onun için simülatör oyununa girdim. Burada en iyi yılan olmak için elimizden geleni yapacağız. Şu önde giden yılan var ya. Hakikaten lan en iyi yılan o herhalde. Bakın kafasına taç falan koymuşlar. Ben onu şimdi yakalarım. Gel lan buraya. Oğlum kuyruğundan tutamıyorum ki ben bunun. Yılan kardeş bir durur musun? Bir şey soracağım. Bir durur musun? Allah'ım abi kafasına falan bak. Ben bunun yanında küçücük kaldım lan. Gel oğlum kafasına. Anam çıkamadım ki. Kafası nerede? Kafası öbür tarafa kaçtı. Ya arkadaşım bir bak. Anam kuyruğum. Kuyruğumu sıkıştırdın. Lan küçücük kuyruğun var zaten orada sıkıştırdın ya. Git ne yapıyorsan yap. Kral abiciler şimdi oyunu anlatıyorum. Biliyorsunuz simülatör oyunlarında bir şeyler yiyerek veya bir şeyler toplayarak en iyi olmaya çalışıyorsunuz. En iyi olduktan sonra bir tane alan var. Oraya gitmek için rebirth yapmamız lazım. Ee, ama onun için çok hızlı ve daha çok yemem lazım. Aha, o zaman hızlanalım arkadaşlar. Şunları da yiyeyim. Allah, hamburger, elma, üzüm. Oğlum var ya iyice karnımızı doyurduk ha. Şunu da yiyeyim. Aa, donut yedim. Çok güzel arkadaşlar. Kaç metre oldum lan? on dört metre oldum. Çok güzel abi. Çok hızlı hızlanıyorum arkadaşlar. Hemen şunu da alalım. Ne, ne oldu lan? Oğlum içimdeki meyveler gitti. Arkadaşlar ne oldu lan? Anam sakat kaldım.
Bana para ver, bana para ver.
O zaman daha hızlı toplamam lazım.
Bana para ver. Bana para ver.
Ya ne oldu şimdi? Neden hep ben ölüyorum ya? Arkadaşlar bu sefer taktik yapacağım. Ha, şöyle gizleneyim arkadaşlar. Kimse beni görmüyor. Büyük yılan geldiği zaman onları yiyeceğim. Oğlum git lan.
Aha buradasın.
Oğlum gitsene.
Abi.
La abi deme lan.
Gördüm ki seni.
Şş, git oğlum, büyük yılanları yiyeceğim bak. Zaten küçücüksün. Gelip vallahi seni yerim ha. Bak la bacaksıza bak. Gel gel. Gel biz seni yiyeyim de ondan sonra onları yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şunu bir al. <laughs> Ya ben oynamıyorum ya.
Abi yendim.
Ya arkadaşlar ben olayı çözdüm ya. Hiç söylemiyorsunuz. Şurada skinler varmış. Onlardan bir tane güzelini seçeceğim. Ondan sonra var ya yardırıp duracağız ya. Hepsini toplayacağız. Rebirth de yapacağız. Savaş alanına da gireceğiz. Ama önce güzel bir elbise seçmemiz lazım. Oha, dokuz yüz yetmiş tane elbise mi varmış lan? Arkadaşlar bunlar çok iyi de çok pahalı ya. Ben ucuz yollu şöyle güzel bir şey varsa onlardan alacağım. Yuh, elmaslar da pahalıymış ya. kırk Robux mu alsam? Yok ya. yüz yirmi Robux'a iki yüz tane alayım arkadaşlar. <laughs> Hala yine kalbim gitti ya. Her seferinde Robux mu harcayacağım ben?
Neyse arkadaşlar kırmızı beyaz sevdim, ben hemen onu alayım. Aha kabuğu da değiştirdik. Oğlum çok güzel oldum lan ama yüzüm neden kırmızı? Olsun böyle de güzel arkadaşlar. Ah kırmızı beyaz gidiyoruz. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. Şimdi kimseyle savaşmayacağım arkadaşlar. Birazcık toplayıp şöyle iyicene uzayıp ondan sonra rebirth yapacağız. Rebirth yaptıktan sonra daha hızlı toplamaya başlıyoruz. Öyle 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 iyicene güçleneceğiz. Ondan sonra savaş alanına gideceğim. Bu sefer ben onları yiyeceğim lan. Aha rebirth'im geldi. He, bunu yaparsak her şey ikiye katlanıyormuş. Yapalım lan, hiç beklemeyelim arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan, küçücük kaldım. Hani ikiye katlanıyordu lan. <laughs> Arkadaşlar küçücük kaldım ya. Tekrar baştan mı toplayacağım ben bunları? Beni yine kandırdılar ya. Şu donut'ı yiyeyim arkadaşlar. on mu? Aha on geldi. Arkadaşlar donut yediğim zaman ha yediğim meyvelerden dolayı böyle ikiye katlanıyormuş lan. Ben de kandırdılar sandım. Bura ne lan? Arkadaşlar değişik bir yer buldum. Oha! O nasıl yılan lan öyle? Abi şuna bak. Ana benim bir parçam onun elli bin parçasına bedel. <laughs> Allah'ım ya. Neyse şuraları bir tırmanayım da alayım şunlardan. Arkadaşlar dağa tırmanıyorum lan şu anda. Bayağı da meyve varmış burada. İşte şimdi siyah yılanı geçmiş olabilirim arkadaşlar. Neredesin siyah yılan? <clears throat> O ne lan? <clears throat> Kral ya adam.
Arkadaşlar ben çok küçüğüm bunun yanında.
Neyse tamam şimdilik kral olsun arkadaşlar. Biz şuralardan birazcık daha yedikten sonra artık kral oluruz. Hep bana da elma geliyor ya. İki tane. Aa şurada donut var, hemen onu almam lazım. Arkadaşlar zıplayamadım. Aa burada daha çok şey var. Allah muzlar falan var. Oğlum bir tane donut alsak daha fazla alırdık ya. Şu en tepeye çıkayım bakayım. Allah lan. Oğlum kuyruğum. Kuyruğum aşağıda kaldı. <laughs> Oğlum kuyruğum ne güzel tuttu lan aşağıda. Arkadaşlar kuyruğum aşağıda kaldı. Birisi itebilir mi aşağıdan? Oğlum çıkamıyorum ki buradan. Ah şöyle gideyim lan. Kafam da sıkıştı arkadaşlar ya. En üste çıkacağım bir bakalım ne varmış buralarda. Allah benim çok rebirth yapmam lazım ya. Yoksa uzayamıyorum arkadaşlar. Her rebirth'ten sonra herhalde metre olarak. Çekil benim o. <laughs> Aldı. Allah. Lan bak yine takıldı kuyruğum aşağıda. Allah. Oğlum lan nasıl düştüm lan aşağıya? <laughs> Yılanım bir tarafım kırıldı ya. Şu arada çok meyve var, oraya girmem lazım. Dur kız dur. Anam sıkıştım. Anam iteklemeyin lan. Oğlum kaç kişi gitti? Anam kuyruğum kuyruğuma bastın. Kuyruğuma bastın. Neden kuyruğuma basıyorsun ya? Gitti bütün meyveler aldı şu. Anam çok yedim lan arkadaşlar, midem oturdu yemin ediyorum. Oğlum gidemiyorum lan. Aha, çok büyüdüm arkadaşlar. yirmi metre oldum. yirmi metre yılan mı olur lan? Vallahi var ya yanımdan geçse ruhumu teslim ederim. Ama çok da tatlı oldum ya böyle. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like atabilir misiniz? Şunu da toplayayım var ya, en yüksek neymiş? otuz dört metreymiş. Tamam onu yaptıktan sonra rebirth yapacağız. Birkaç kere daha yaparsak arkadaşlar. Oğlum gidişsene lan. Kavga etmeyin lan benimle. Anam kıza bak, attan giriyor üstte çıkıyor. Ne yapıyorsun? La oğlum şu küçük var ya benim. Ama ben seni bir yerde tek sıkıştırırım oğlum. yüz altmış iki tane de elmas oldu arkadaşlar. Rebirth yaptıkça elmas veriyoruz. Ondan sonra buldu. Ah elmas. Arkadaşlar elmas. Kız. Anam elmasımı aldı. <laughs> Anne elmasımı aldı ya. Neden aldın kız elmasımı? Gel buraya. Arkadaşlar elmasımı aldı gördünüz. Kız. Ve sen ona elmasımı vermiyor. Ben ne yapıyorum lan böyle? O arkadaşlar.
<clears throat> Tamam şuradan gidelim hemen. Zaten ayda yılda bir tane elmas çıkıyordu, onu da yedi ya. Arkadaşım benim elmas bulmam lazım. Yeter, yemekten sıkıldım artık. Aa, oğlum çekilsene la, sıkıştırmayın beni. Küçücük yerlere sıkıştırıyorsunuz. Yılan olmak da ne kadar zor bir şey. Neyse arkadaşlar şu donutları falan alalım şöyle. Elmas gördüm. Elmas gördüm arkadaşlar. Elmas gördüm. Durun durun. Şunları çaktırmayın. Şu arada çıkamıyorum ki, kafamı sıkıştırdınız arkadaşım. Bir çekilir misiniz? Elması gördüm. Vallahi elması gördüm. Buradan nereden çıkacağız? Arkadaşlar anam aldı. Siyahlı aldı ya. Arkadaşlar bir elmas alamadım ben. Rebirth zamanımız da geldi. Rebirth de yapamıyoruz. Aha elmas gördüm. Arkadaşlar bu sefer kimsenin görmemesi lazım. Elması nasıl alacağız lan? Oraya çıkış yok mu? Oğlum bir tane elmastan sabahtan beri alamıyorum. Şuradan çık. Bak buraya da duvar koymuşlar. Allah burada da çıkamıyoruz. En üstte mi çıkmam lazım ki acaba? Birader hayırdır, ne yapıyorsun ya sen arkada? Bir gider misin? Anam elmas çıktı. Dur lan onu. Onu da alamadım. Onu da alamadım. En üste çıkıp öbürünü almam lazım arkadaşlar. Yoksa alamayacağım hiçbirini. Bak ya kız benden önce gidiyor. Kız benden önce gidiyor. Oğlum bir saniye lazım. Şuraya geçmem lazım. Rebirth de yapamadım. Hayır abla. Ablacığım bir durur musun? Atlama atlama atlama. Kesin var ya elmas atladı. Kesin elmas atladı. Gitti mi lan elmas? Gitti. Adam anam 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 anam. <coughs> Ulan çuval gibi düştüm buraya. En iyisi ben bir rebirth yapayım arkadaşlar. Ondan sonra bir alan daha vardı, oraya gideceğim. Aa üçe katlandı lan. Yaptığımız her şey de üçe katlandı. Biz niye ortaya geldik lan? Ha arkadaşlar bakın şurada otomatik kasan bir yer varmış. Şimdi yeni gördüm orayı. Buraya geldiğimiz zaman ne oluyor? Otomatik kendi mi kasıyor ki? He hakikaten kendi kasıyor. Rahatlayın ve otomatik yemeğin tadını çıkartın diyor. Arkadaşlar bak burada bir şey yok. Gittikçe artıyor mu? Artıyor. Ama sıkıcı lan bu. Yok sevmedim ben burayı ya. Hiç eğlenceli değil arkadaşlar. Boş boş duruyorsunuz. Ben gideyim de arkadaşlar öbür tarafta bir tane savaş yeri vardı ya. Oraya gideyim, oradakileri böyle bir yiyeyim. Ondan sonra da oyunu bitirelim hemen. Ah şöyle de büyüdük iyicene. Evet arkadaşlar savaşa giriyorum şu anda. Şunu da alayım oğlum, yavaşladım lan ben, hızlanamıyorum ki. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Pingim mi az? Pingim azmış benim. Arkadaşlar dört yüz ping diyor oğlum, ne dört yüz pingi ya. Burada ne yazıyor lan, bir şey mi yazıyor? Eğer kafana başka biri değerse ölürsün. Tamam biliyoruz. Şunları da hemen toplayayım hızlıca arkadaşlar. Allah burası bayağı iyiymiş lan. Oha bir rebirth'im daha geldi. Şunu da alalım, pastamızı alalım. Elmamızı alalım. Oğlum canım pasta istedi ya. Vallahi karnım açtı şimdi. Elma ne çok elma yedim. Aa hamburger. Hii, hamburger arkadaşlar, hamburger de yedim. <laughs> Acıktım ya. Ben bir işini öldüreyim. Ne oldu lan? Kız yok oldu birden. Arkadaşlar şimdi şunlara tuzak kuracağım. Böyle kafalarına çarptırmaya çalışacağım. Gel çarp oğlum. Çarp. Ölmedi. Ölmedi, neden ölmedi? Aha birisi öldü. Ben mi öldürdüm, ben öldürmedim. Neyse şunları alayım. Allah Allah kız geliyor. Hemen şunları alalım. Abi ben burada var ya sabaha kadar rebirth yaparım ya. Bakalım kaç kişi öldürebileceğim. Şu kızı var ya gözüme kestirdim, arkadan dolanıp duruyor. Şunu da alalım. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Abi burada ne kadar çok meyve var. Üzüm, elma, armut. Oo armut yoktu arkadaşlar. Ananas var. Ananas da severim. Çok güzel donutlar alalım. Aha kız geldi. Kız geldi, hemen şunun önüne kıralım, önüne kıralım, önüne kıralım. Hoppala. Aa, aa kaçtı bak bak bak. Gel buraya, gel buraya. Oğlum alacağım ben seni. Kafaya koydum. Ben seni alacağım. Alacağım, alacağım. Aldım. Aldım. Aha aldım. Arkadaşlar o çok iyi oldu. Şunların da hepsini toplayayım şöyle. Çok güzel. Aha kral mı lan o? Oğlum kral geliyor. Abi kral geliyor. Sak.
Bu sefer olmadı. <laughs> Arkadaşlar ya şuna bak, otuz bir metre uzunlukta kaldım ya. Ben birinci olacaktım, kral olacaktım. Neyse, eğer bu serinin devamını seviyorsanız ve simülatör oyunlarını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Miniş oyunda hoş geldin.